cinlerin de kafirleri ve müminleri vardır. Şemseddin İbni Cabir Hazretleri hadis ve maliki mezhebi fıkıh alimidir. 673 miladi 1274 de Tunus'ta doğdu. 749 miladi 1338'de orada vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı. Cinlerin varlıkları, Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerle sabittir. İnkar eden kâfir olur. Kur'an-ı Kerim'de Zariyat Suresi 56. Ayetinde mealen buyuruluyor ki, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İbni Mesud Hazretleri bildiriyor. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle beraberken aramızdan kayboldu. Her yeri aradık, bulamadık. O geceyi endişe içinde geçirdik. Sabah olunca, Hira tarafından gelirken gördük. Ya Resulallah, sizi aradık dedik. Bana cinlerden bir davetçi geldi. Onunla beraber gittim. Onlara Kur'an-ı Kerim okudum, buyurdu. Bir hadisi şerifte de, ezan okurken sesini yükselt. Çünkü, ezan okuyanın sesini işiten bütün insan ve cinler, kıyamette ona şahitlik ederler. Buyuruldu. Cinlerin kafirleri, bütün alimlere göre, cehenneme gidecektir mümin cinler ise, cennetin, rabat denilen yerindedir. Dünyadakinin tersine, insanlar onları gördüğü halde, onlar insanları göremeyecektir. Cinler defalarca Peygamber Efendimizin huzuru şeriflerine gelip kendisini dinlemişlerdir. Resulullah onlara, Rahman suresini tebliğ niyetiyle okumuştur. Ey insanlar ve cinler, Rabbinizin hangi nimetini inkar edebilirsiniz? ifadesi bulunan ayeti kerimeden sonra, Rabbimizin hiçbir nimetini inkar etmeyiz, ey Rabbimiz sana hamd olsun, demişlerdi. Bu şuur, onların da dini emir ve yasaklarla mükellef olduğuna delalet eder. Çünkü bu şuur, sekaleyne, insan ve sin, hitap etmektedir. Kur'an-ı Kerim ayetleri ve hadisi şerifler onların da, mükafat ve ceza için haşredileceklerine delalet etmekte, müminlerinin cennete, kafirlerinin de cehenneme gidecekleri anlaşılmaktadır. İmamı Buhari Hazretleri buyuruyor ki, Cin suresinin, hakikaten biz, hidayet rehberi olan Kur'an-ı Kerim'i dinleyince, ona iman ettik. Rabbine iman eden, bahsıtan ve rehaktan korkmaz. Mealindeki 13. Ayeti kerimesindeki, bah, mükafatın eksik verilmesi. Rehak da hak etmediği cezayı görmek, demektir. Bu ayeti kerime, onların iyiliklerine karşılık mükafatlarının eksiksiz verileceğine ve günahlarına karşı fazladan ceza görmeyeceklerine delalet eder. 7 Ocak 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü.